Dolar 15'e doğru gidiyor arkadaşlar. Aynen söylediğimiz gibi arı kovanına çomak sokarsanız ısrarlı bir şekilde durduramazsınız. Defalarca söyledik, bir kez daha söylüyorum. Arı kovanına çomak sokarsanız, yani tüm dünyanın tersine hareket ederseniz bunun bir bedeli olacaktır. Bu bedel de şu anda doların yükseliş eğiliminin devam etmesi arkadaşlar. Ve 15 artık kritik seviye. 14'ün kritik seviye olduğunu düşünmediğimi sizlerle paylaşmıştım biliyorsunuz. 14 çok önemli bir seviye değil ama 15 kritik seviye arkadaşlar. 15'te kırılırsa yukarıya doğru o zaman zaten 20'nin önü açılmış olacak ve 20 liraya doğru kurun gittiğini göreceğiz. Peki yakın zamanda böyle bir şeyin olması mümkün mü sorusunun cevabı evet, mümkün arkadaşlar. Niye mümkün? Bakın bu hafta çok kritik. 3 önemli gelişme var. Bunlardan birisi elbette asgari ücret görüşmeleri. Asgari ücretin dolarla ne ilgisi var kardeşim diyenlere hemen cevap verelim. Bütçede kara deliğin daha da büyümesini, işsizliğin daha da artmasını ve enflasyonist baskının daha da artmasını beraberinde getirecektir. Asgari ücrette abartı bir rakama çıkarlarsa ve devlet bunu desteklemezse hem vergi olarak hem de sübvansiyonlarla KOBİ'leri, esnafı desteklemezse, bir anlamda maaşın bir kısmını devlet karşılamazsa işten çıkartmalar olacak. Eğer ki düşük bir asgari ücret belirlenirse bu da fakirleşmenin daha da derine doğru gitmesini beraberinde getirecek ve tabii ki insanlar borçlarını ödeyemeyecekleri için banka batıklarının artmasını beraberinde getirecek ve bir yığın balonun patlamasını sağlayacak. Ciddi bir ekonomik krizin de önü açılmış olacak ama gördüğüm kadarıyla ne yazık ki tamamen seçim odaklı bir politika izleniyor ve Merkez Bankası müdahalelerle de bu işin önünü kesemiyor. Bunu da çok net bir şekilde gördük. İlk müdahale 10 dakika sürdü. İkinci müdahale 5 dakika sürdü. Üçüncü müdahale hiç sürmediği gibi bir de doları yukarıya doğru tetiklemeye devam etti. Hatırlayın, Cuma günü yaptı bu müdahaleyi. 13.90'a 95'e kadar gitti müdahale sonrasında döviz, dolar kuru. Bu hafta asgari ücret dışında ne var? Ona da bir bakalım isterseniz. Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Para Politikası Kurulu bir kez daha toplanacak. Yine gerçeklere aykırı bir faiz indirimi çıkar ise, ki çıkma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yani 100 baz puan mı olur, 200 baz puan mı olur onu bilemiyorum ama bir indirim kararı gelme ihtimali çok yüksek. Bunu da herkes görüyor artık. Bu da doların daha da tetiklenmesini beraberinde getirecek. Velev ki faizleri değiştirmezse, yani faiz arttırımını artık hiç konuşmuyorum. Faizi arttırsa bile 1000 baz puan, 1100 baz puan, belki 1500 baz puanlık bir faiz artırımı yapması gerekiyor bu koşullar içerisinde. Onu da yapmayacağı için yine döviz yukarıya doğru devam edecek. Yani öyle 100 baz puan, 200 baz puanlarla falan bu işi kurtarmak mümkün değil. Faizleri sabit tuttu diyelim arkadaşlar. Zaten makas 700 baz puana çıkmış durumda negatif ortamda ve enflasyon yükselmeye devam ediyor ve yükselmeye devam edecek. Muhtemelen biz Aralık ayı enflasyonunu Ocak'ta açıklanacak biliyorsunuz. %23'ün üzerinde göreceğiz. 800 baz puanlık bir negatif faiz ortamı demek. Bir yandan Merkez Bankası rezervleriniz dökülüyor.
Öbür taraftan negatif faiz ortamındasınız ve yine dünyanın gerçeklerine zıt hareketler yapıyorsunuz. Dünyada faiz arttırımları gelirken arka arkaya en son Brezilya, Peru merkez bankaları da agresif bir şekilde faizleri yukarıya doğru taşırken, Fed faiz arttırımlarını konuşmaya başlamışken, ECB yani Avrupa Merkez Bankası varlık alımlarını kesip faiz arttırımları sürecini başlatmayı konuşurken siz faizleri bu seviyede tutar iseniz ister istemez arkadaşlar dövizdeki kırılma devam edecek. Ne demiştim sizlere? Bu saatten sonra dövizde bir yükseliş beklemeyin arkadaşlar. Bu saatten sonra dövizde kırılmalar gelecek demiştik. İşte o sürece doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Bu haftanın bir başka önemli gelişmesi elbette Fed'in toplantısı. Fed toplantısında muhtemelen arkadaşlar çok şahin bir karar çıkacak. Çok şahin ama öyle böyle değil. Çünkü Amerika'da enflasyon tarihin en yüksek seviyelerinde. %6.8'lik tüketici enflasyonu geldi. Üretici enflasyonu yükselmeye devam ediyor. İster istemez artık Fed bir faiz müdahalesi yapmak zorunda kalacak. Varlık alımlarını öyle ufak ufak azaltmaktan vazgeçmek zorunda kalacak. Belki de varlık alımlarını sürpriz bir şekilde kesiverecek. Bu kadar çok artık enflasyon kalıcı söylemleri var iken Fed'in faizleri arttırmama ihtimali yok. Yani öyle 2023 yılını falan beklemeyecek. 2022 ortasını falan beklemeyecek. En iyi ihtimal diyorum. Bakın bizim için en iyi ihtimal 2022'nin ilk çeyreğinde, ilk 3 ay içerisinde faiz arttırımı göreceğiz Fed tarafında. Avrupa Merkez Bankası tarafında da göreceğiz. BOE dediğimiz İngiltere Merkez Bankası tarafında da göreceğiz. Hatta belki Japonya'da bile faiz arttırımı göreceğiz. Yıllardır biliyorsunuz onlar negatif faiz ortamında. Bu pencereden baktığınız zaman doların zaten bu seviyelerde kalması mümkün değil idi. Israrla söylüyorduk, bizi felaket tellallığıyla suçlayanlar vardı. Hayır arkadaşlar, işte geldik bir anda 15'in kıyısına. 14.75'i gördük bugün. Şaka maka değil arkadaşlar. Evet, 14.75-90 seviyesi görüldü bugün. 15'ten bir farkı yok bu rakamın. Bu saatten sonra tekrar 12 olur mu, 11 olur mu? Artık bu koşullarda doların ne 12 olması mümkün ne 11 olması mümkün arkadaşlar. Ki bunlar bir de faiz indirimleri konusunda ısrarlı olursa, ki olacaklar, göreceksiniz. Türkiye'deki faizleri %10'un altına çekmeye çalışacaklar. %10'un altı diyorum size. Yani ilk başlangıç seviyesi olan %8,5'lara kadar çekmeye çalışacaklar. Öyle bir atakla birlikte esas biz dövizdeki büyük atakları, kırılmaları göreceğiz ve 30 liraları, 30 liraların üzerini konuşmaya başlayacağız. 2022'de Türkiye'de enflasyon %35'leri aşacak bu koşullar içerisinde. Dünyada da enflasyon artıyor ama Türkiye'deki enflasyon ortam bambaşka. Kura bağlı bir enflasyonumuz var, ithalata bağlı bir enflasyonumuz var, arz odaklı bir enflasyonumuz var. Devletin yönetilen ve yönlendirilen vergilerle ortaya koyduğu bir enflasyon var. Bütün bunlar toplamda Türkiye'deki %30-35 aralığındaki iyi koşullarda enflasyonu işaret ediyor arkadaşlar. Şimdi %30-35 aralığında bir enflasyon var iken bu TÜİK'in enflasyonu olacak elbette. Piyasanın enflasyonu muhtemelen %70'lerde gezecek. Faizleri %10'un altında tutmaya kalkarsanız ülkede arka arkaya devalüasyonist etkiler görürsünüz. Sabit kurla bu işin önüne geçmek mümkün mü? Değil arkadaşlar. Bunu yaptığı an itibarıyla Türkiye'deki kırılganlıkların daha da artmasını beraberinde getirir. Çok net söylüyorum size. Venezuela'dan beter bir tabloyla karşı karşıya kalırız. Kara borsasıyla, faiziyle, enflasyonuyla, işsizliğiyle işin içinden çıkılamaz bir hale gireriz. Konut sektöründeki büyük patlamaları görürüz. Finans sisteminin çöküşünü görürüz. Bunlar abartı şeyler değil arkadaşlar. Israrla söylüyorum. Yapılabilecek bir şey var mı? Vallahi görünen o ki arkadaşlar ısrarlarını devam ettirecek. Ve ısrarlarını devam ettirdikleri sürece de para politikalarıyla Türkiye ekonomisini yönetmeye çalıştıkları sürece de işin içerisinden çıkmak bir yana işi daha da büyük bir sarpa saracaklar arkadaşlar. Şu anki doları yüksek olarak adlediyoruz. Aa, ne kadar yükseldi dolar falan diyoruz. Yükselmedi dolar arkadaşlar. Bakın şu anda gördüğünüz dolar emin olun dip seviyeler, taban seviyeler. Bu gördüğümüz rakamlar hiçbir şey değil arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve bunun yaratacağı enflasyon da şu anki enflasyonun yanında ciddi anlamda çok daha büyük rakamları işaret ediyor. Ve Türkiye ekonomisini hiç umursamayan, sadece seçim odaklı olaylara bakan bir yönetim biçimiyle de ne yazık ki karşı karşıyayız. Dünyanın gerçeklerinden tamamen kopmuş durumdayız. CDS'imiz almış başını gidiyor. Kredi derecelendirme kuruluşları notumuzu zaten dip yapmışlar. Şimdi görünümlerimizi negatife çevirmeye başladı. Deutsche Bank gibi dünyanın en önemli bankalarından birisi benim haftalar önce söylediğim söylemi bugün dile getiriyor. Ne demiştim size? Türkiye en az 800 ile 1000 baz puan arasında faiz arttırmak zorunda kalacak demiştim. Bizi izleyenler, yakından izleyenler çok net bir şekilde bu söylemimi hatırlayacaktır. Şimdi Deutsche Bank çıktı. Almanya'nın en önemli bankalarından birisi çıktı. Dedi ki Türkiye 1000 baz puan faiz arttırmak zorunda kalacak ilk çeyrekte. Türkiye'yi öyle bir çıkmaza sokuyorlar ki bir yandan kuru patlatıyorlar, öbür taraftan enflasyonu patlatıyorlar, öbür tarafta işsizliği patlatıyorlar ve bütün bunlar patladıktan sonra yarın faizi de patlatmak zorunda kalacaklar. Türkiye'yi yüksek faiz, yüksek enflasyon, yüksek işsizlik ortamına sokacaklar. KOBİ'leri, esnafı, çiftçiyi, herkesi batıracaklar. Ödemeler dengesinin işin içinden çıkılamaz hale getirecekler. Bütçe zaten koskocaman bir kara delik. Hani diyoruz ya, bu sene işte 180-190 milyar liralık bir faiz ödememiz var. Büyük ihtimalle o 200 milyar liraların üzerine çıkacak. Ama önümüzdeki sene 400 milyar liranın üzerindeki faiz ödemelerini konuşuyor olacağız bu koşullar içerisinde. 3-5 tane ballı kaymaklı müteahhit üzerinden bütün sistemi çökertiyorlar arkadaşlar. Bütün sistemi allak bullak ediyorlar.
Ekonomiyle ilgili akıl alır hiçbir şey yapılmıyor. Çok üzgünüm. Bunların hiçbiri siyasi söylemler değil. Bugün iktidarda kimin olduğu beni hiç ilgilendirmiyor arkadaşlar. A partisi, B partisi, C partisi. Bugün iktidarda AK Parti değil, Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı ve aynı hataları onlar da yapsaydı aynı söylemleri aynı şekilde yapardım. Eğer ki TÜİK'in kapısından muhalefette olan Recep Tayyip Erdoğan çevrilmiş olsaydı aynı söylemleri onun için de söylerdim. Halk kapıdan çevrildi arkadaşlar. Bir ülkenin istatistik kurumu ki ekonomide, ülke ekonomilerindeki en önemli kurumdur arkadaşlar. En önemli, açık ara en önemli kurumdur. Çünkü verileriyle bütün politikaları belirler. TÜİK rakam açıklar, asgari ücret belirlenir. TÜİK rakam açıklar, para politikaları belirlenir. TÜİK rakam açıklar, işsizlikle ilgili modeller belirlenir. Planlamalar belirlenir. Onun için hem Türkiye'de hem dünyada istatistik kurumları açık ara ekonomideki en önemli kuruluşlardır. Ve o kuruluşu siz kadük hale getirirseniz ve rakamlar manipülatif olursa ve rakamlar inandırıcılığını kaybederse işte o zaman bu noktaya gelirsiniz arkadaşlar. Satın alma gücünüz dibe düşer, yoksulluk alır başını gider, dolar ve piyasa kendi rakamlarını kendisi belirlemeye başlar. Onun için dolar döviz durdurulamaz diyorum. Bakın şu anda piyasa kendi rakamlarını kendi gerçekleri içerisinde, piyasanın gerçekleri içerisinde kendisi belirliyor ve belirlemeye devam edecek. İstediğiniz kadar bağırın kardeşim. Piyasanın gerçekleri ortada. Bu piyasa gerçekleri varken yönü değiştiremezsiniz. Dolar alır başını gider, euro alır başını gider, sterlin alır başını gider, altın alır başını gider. Piyasada kara borsacılık oluşur, aranan mallar bulunmamaya başlar. İnsanlar ellerindeki malı satmamaya uğraşır. Bakın satmaya değil, satmamaya uğraşır. Bu da korkunç bir ikili fiyat oluşturur. Ekranda gördüğünüz fiyat 10 iken piyasada gördüğünüz, yaşadığınız fiyat 30'a çıkmaya başlar ve işte o zaman büyük kırılmalar yaşarsınız. Sosyal problemleriniz alır başını gider arkadaşlar. Korkunç bir sosyal problem silsilesiyle karşı karşıya kalırsınız. Sosyal problem insanların sokağa çıkması değildir bu arada. Boşanmalarınız artar, şiddet olaylarınız artar, çocuğa, hayvana şiddet artar, hırsızlık artar, yolsuzluk artar, baskılar artar, gasplar artar. Sokakta kendinizi güvende hissetmemeye başlarsınız. Evet arkadaşlar, bütün bunları yaşarsınız. Peki ne yapılması gerekiyor kardeşim? Bu kadar konuşuyorsun, bu kadar, bu kadar anlatıyorsun da bir tane önerin yok mu? 50 defa söyledik kardeşim. Bir kere şu vergi yüklerinden vazgeçin artık. Vazgeçin. Çiftçiyi destekleyin. Çin modeli mi? Çin modeli ise gerçek anlamda niyetiniz, o zaman ucuz iş gücüyle değil, çiftçiyi ayağa kaldırarak, KOBİ'yi ayağa kaldırarak, sanayiciyi ayağa kaldırarak, teknolojiyi ayağa kaldırarak yapın bunu. Gerçek anlamda reel sektörü destekleyin o zaman.
Para politikalarıyla bu işi çözemeyeceğinizi anlayamadınız mı? Yıllardır aynı hatayı yapıyorsunuz. Bu hatayı yaparak kasadaki 128 milyar doları harcadınız. Merkez Bankası rezervlerini 40 milyar dolar negatif ortama soktunuz. Benim açıklamam değil. Merkez Bankası'nın kendi açıklaması bu. Evet, şu an itibarıyla müdahaleler sonrasında Merkez Bankası rezervleri 37,9 milyar dolar negatif ortamda. Bütçeye bakıyorsunuz, darmadağın olmuş. Vergi toplayamıyorsunuz. Kayıt dışı almış başını gitmiş. Kayıt dışı işsizlik almış başını gitmiş. Gençler iş bulamıyor. Yurt dışına kaçabilen resmen piyangodan ikramiye çıkmış gibi davranıyor. Bunun farkında değil misiniz kardeşim? Bırakın artık insanları suçlamayı. Bırakın artık ekonomistlere, ona buna doğruları söyleyenlere mandacı mundacı demeyi. İşinizi yapın. Türkiye ekonomisini ayağa kaldırmaksa derdiniz, doğru düzgün yapın bu iş. Yapamıyorsanız da gidin kardeşim. Düşün yakamızdan artık ya. Bu kadar olmaz. İnsanları bu kadar fakirleştirmeye hakkınız var mı? Kurun yükselmesinin avantaj olduğunu söyleyenlerin başında yer alan isimlerden birisiyim ben. Ama bu pozisyonda değil arkadaşlar. Kuru yükseltirken insanların fakirleşmesiyle ilgili bir çare üretmiyorsanız, kur yükselirken, hayat pahalılığı oluşurken enflasyonu gizli tutuyorsanız ve bu enflasyona göre insanların düşük bir ücretle geçinmesini sağlıyorsanız, bütün piyasa dengelerini bozuyorsanız, sistemi alt üst ediyorsanız arkadaşlar, bu kurun yükselmesi yarar değil zarar getirir. Bu rekabetçi kur değildir. Bu teslimiyetçi kurdur. Bu faiz kurudur. Bu taviz kurudur. Çok net söylüyorum size. Katar'la bile swap anlaşmamızı yenileyemedik arkadaşlar. Katar'la bile gittik 15 tane taviz verdik. Birleşik Arap Emirlikleri'ne 25 tane taviz verdik. Varlık fonumuzu teslim ettik. Bunun adı kapitülasyon değildir de nedir? Bunun adı duyun umumiye değildir de nedir arkadaşlar? Nedir? Sizlere soruyorum. Bütün bunları çatır çatır yapıyoruz. Ülkeyi teslim ediyoruz. Şu anda yabancılar geliyorlar, Türkiye'de zor durumda olan firmaları bedavaya alıyorlar. Ve işçi çıkartıyorlar. Ve işçi çıkartıyorlar. Yazık günah değil mi? Asgari ücret konuşuyoruz arkadaşlar. Maaşımız 5500 lira olursa sene başındaki dolar kuruna ulaşmış oluyor. 390 dolar oluyor. 5500 lira bize maaş verilirse 390 dolara denk geliyor arkadaşlar. 5500 lira maaş verilirse acaba esnafı kobisi, sanayicisi, çiftçisi eleman çalıştıracak mı? Dükkanı kapatıp gidecek mi, gitmeyecek mi? Bunun hesabı yapılıyor mu? Yapılmıyor. 5500 verilmezse 3100 ya da 4000 lira verilirse ne olacak? Hadi 4000'i konuşalım. Boş verin 3100'ü. 4000 lira verilirse ne olacak biliyor musunuz asgari ücret? 255 dolar olacak arkadaşlar. Sadece 255 dolar. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir asgari ücret yok. Çin'de de yok arkadaşlar. 255 dolar.
Ve 255 dolar biz maaş alırken birileri çıkacak diyecek ki her şey mükemmel. Her şey mükemmel falan değil arkadaşlar. Bunu açık ve net söylüyorum. Her şey mükemmel falan değil ve her geçen gün Türkiye ekonomisinde Türkiye'deki vatandaşını da zorda bırakmaya devam ediyorlar ve bu kafayla devam edecekler. Görünen o. Türk İş, işçiyi temsil edenler çıkıyorlar. Biz 3900'e razıyız diyorlar. TİSK bizim üzerimizdeki vergi yükünü almazsanız işçi çıkartırız demeye getiriyorlar. Haksız mı adamlar? Değil. Değiller kardeşim. Şimdi size soruyorum. Siz bir işveren olsanız, bir iş yeriniz olsa, maliyetleriniz, işçi maliyetleriniz bir anda 2'ye 3'e katlansa orada işçi çalıştırır mısınız, çalıştırmaz mısınız? İşçi sayınızı azaltır mısınız, azaltmaz mısınız? Konuşa konuşa ağzımızda, dilimizde tüy bitti arkadaşlar. Her gün aynı şeyleri anlatıyoruz. Yapılan hataları defalarca söyledik. Yapmayın dedik. Bu ülke hepimizin dedik. Bu ülke 3-5 tane müteahhitin değil kardeşim dedik. Yapmayın dedik. Yalvardık resmen kardeşim. Daha ne yapalım ya? Daha ne yapalım? Çıktığımız televizyon kanallarında konuştuk. Kendi YouTube videolarımızı çektik, konuştuk. Kendimizi riske attık, konuştuk. Davadan davaya koşuyoruz gerekiyorsa. Yemediğimiz küfür, zılgıt kalmadı kardeşim. Ona rağmen doğruları söylemek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Vatandaş uyandı, vatandaş dinledi, vatandaş algıladı. Vatandaş kendisini bir anlamda korumaya aldı. Bunların hiçbirinde tık yok kardeşim. Hiçbirinde. Hiçbir konuda anlamlı adımlar atmıyor ya. Ondan sonra dolar niye 14'ü geçti? Geçer kardeşim. 15'te geçecek. Hele ki dolar 15'i kırdıktan sonra artık biz çok net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar, 20 liraları konuşacağız. Ve umarım bu sene biz 20 lirayı görmeyiz. Diyeceksiniz ki ya bu senenin bitmesine 15 gün var. Evet arkadaşlar, 15 gün var ama 15 günde 50 tane problemli iş var. Bir tarafta bu hafta Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplanacak. Faizleri indirecek mi indirmeyecek mi hep birlikte göreceğiz. Bir taraftan FED toplantısı var. Adamlar çıkıp da şahin bir şekilde biz varlık alımlarını kestik kardeşim, faiz arttırım sürecini başlatıyoruz derse şok şok şok. Bir tarafta ECB var. Bir tarafta ödemeler dengesiyle ilgili problemler artıyor. Bir tarafta hem Merkez Bankası'na hem siyasi yönetime güven kaybolduğu için kredi notumuz düşürülüyor. Ya da görünümümüz negatife çevriliyor. En dandirik bankalar bile, merkez bankaları bile bizimle swap yapmak istemiyor. Ya dandirik diyorum, kusura bakmayın yani ben Türkiye ile kıyaslamıyorum bir Katar Merkez Bankası'nı. Özür dilerim yani. Ülke olarak da kıyaslamıyorum, Merkez Bankası olarak da kıyaslamıyorum. Ama adamlarla taviz vere vere anlaşma yapıyoruz. Kore'yle abi, Kore'yle swap anlaşması yapıyoruz. Adamlar 5 aydır kuruş para vermediler bize. Dolar da vermeyecekler ha, won verecekler. Yani Kore parası verecekler, onu vermiyorlar bize. Ulan yarın öbür gün kendi paramızı bile geri alamayız korkusuyla muhtemelen. Merkez Bankası mekanizmayı düzeltsin ondan sonra bakacağız diyor. Mekanizma mı? Hayatım ben yıllardır ekonomiyle uğraşıyorum. Mekanizma ne lan? <laughs> Mekanizmayı düzeltsin. Mekanizma ne oğlum?
Makineyi mi bozduk yoksa motoru mu bozduk? Onu mu anlatmaya çalışıyorlar?